Aşk olur sana cihan, görünür gizli sultan. Aşk olur sana cihan, görünür gizli sultan. Rahmet eder hep Rahman, aşkla bugün dolarsan. Rahmet eder hep Rahman, aşkla bugün dolarsan. Geçsen akıldan öte, gölge kalmaz hiç gözde. Allah olur kalp dilde, aşkla bugün dolarsan. Allah olur kalp dilde, aşkla bugün dolarsan. Parlar yüzünde nurun, gül olur senin kokun. Kalmaz endişe korkun, aşkla bugün dolarsan. Kalmaz endişe korkun, aşkla bugün dolarsan. Hay olanı tanırsın, hep yanında kalırsın. Hak ruhunu alırsın, aşkla bugün dolarsan. Hak ruhunu alırsın, aşkla bugün dolarsan.
Bu kafesten uçarsın, Hak katına çıkarsın. Yarla sohbet yaparsın, aşkla bugün dolarsan. Yarla sohbet yaparsın, aşkla bugün dolarsan. Görünür Hak Muhammed, verir daim ziyafet. Aşk olur hep muhabbet, aşkla bugün dolarsan. Aşk olur hep muhabbet, aşkla bugün dolarsan. Hak Habibi olursun, ne solar ne kurursun. Baki yurdu bulursun, aşkla bugün dolarsan. Baki yurdu bulursun, aşkla bugün dolarsan. Erdinç Adem olursun, kitabını okursun. Erdinç Adem olursun, kitabını okursun. Pahasız zevk bulursun, aşkla bugün dolarsan. Pahasız zevk bulursun, aşkla bugün dolarsan.
Hu.